Evet, maalesef demokrasi ve hukukun askıya alındığı bir süreci ülkemizde hep beraber yakından takip etmekteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak halkın iradesine konulan bu ipoteğin tamamıyla karşısındayız. Süreci yakından takip ediyoruz. Tüm illerde gerekli eylemleri ve tepkiyi göstereceğiz. Gördüğünüz üzere partimize geniş bir, parti binamıza geniş bir üye kitlemizden katılım, halktan bir katılım var, gelenler var. Süreç içinde ben bunun bizi yıldırmayacağı, bizi ümitsizliğe kaptırmayacağı, ümitliğe kapılmayacağımızı açıkça buradan belirtmek istiyorum. Zira bu bizi daha çok motive edecek bir süreç. Tüm Cumhuriyet Halk Partileri il başkanlıkları binalarına davet ediyoruz. Hep beraber bu yapılan hukuksuzluğa, demokrasiye yapılan bu darbeye karşı sahada olacağız. Hep beraber İstanbul Belediye Başkanımızın yanında olacağız. Cumhurbaşkanı aday adayımızın yanında olacağız. Süreçle alakalı Cumhuriyet Halk Partisi olarak yakından takip ediyor süreci.
Partide geldim. Parti yönetim toplanacağız. Gerekli hukuki şeyi vereceğiz. Mücadelemizi buradan devam ettireceğiz. Arkadaşlarla herhalde meydanlara çıkmamız gerekiyor bunu saatten sonra. Bugünkü yapılan genel başkanlarımıza veya belediye başkanlarımıza yapılan yolsuzluklar, hukuk dışı eylemler kabul edilecek bir durum değil. Türkiye'de ne yazık ki ne hak var, ne hukuk var, ne adalet var. Her türlü yolsuzluk var, her türlü pislik var. Bunlar sadece CHP'nin şeyine atılmak üzere. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler meydanlara çıkacağız, alanlara çıkacağız, mücadelemizi vereceğiz sonuna kadar. Bir tane Kemal gider, bin tane Kemal gelir. Hiç kimseden korkmuyoruz. Yapacakları ne varsa yapsınlar.
Partiye dayanışma için geldim. Güç vermek için geldim. Yani biz bugün İmamoğlu'na yapan yarın bütün vatandaşlara, bütün halka, bütün insanlara, herkese yapılacak demektir. Yani Tayyip'e baş kaldıran, kafa kaldıran herkes ceza alacak demektir. Biz bugün ayakta durmayacaksak yarın hiç durmayacağız demektir.
Ben partiye üye olmak için, İmamoğlu için sadece oy kullanmak için geldim. O da partiden benim ismim başka bir partiye kaydedilmiş. Nereye kaydedildiğimi bilmiyorum. Yeniden kayıt yaptılar. Ha, yeniden kayıt yaptılar. Bir gün ölümüm de olsa dahi İmamoğlu için oy kullanacağım. Sonuna kadar bununla varım. Bir günlük bir yaşantım olsa dahi Bugün oy kullanıp yarın öleceğimi bilsem dahi İmamoğlu için oy kullanacağım.
Öncelikle İmamoğlu için yapılan gözaltı ve diploma iptali haksızlıkları karşısında bütün örgütümüz alarmda ve eylemlilik sürecini başlatmış bulunmaktadır. Bugün saat 2'de tüm Türkiye'deki örgütlerimizde toplantı yapılıp durum değerlendirecek ve protestolarımızı gerçekleştireceğiz. Ancak İmamoğlu gibi değerli bir siyasetçinin ve yöneticinin böyle itham edilmesi toplumu içine sinmemiştir. Bu konuda herkesin bir arada olmasını ve tepkisini dile getirmesini bekliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokrasiden uzaklaştırılamaz. Şu halde biz maalesef demokrasinin dışına itilen, 3. Dünya ülkesi statülerine çekilen bir ülke konumuna getiriliyoruz ve bu durumun yurt dışındaki izahı da oldukça güçleşecektir. Bir günde ekonomide %5 gibi bir devalüasyon yaratan bir uygulamanın son bulmasını istiyoruz.